Evet, başlıkta da gördüğünüz üzere Source 2 güncellemesinin eli kulağında. Bugün yani salıyı çarşambaya bağlayan gece güncellemenin gelme olasılığı çok yüksek. En kötü ihtimalle bu hafta gelmesi bekleniyor. Bu videoda sizlere yaptığım ilk videodan bu yana yaşanan gelişmeleri aktaracağım. Normalde bu videoyu birkaç gün önce yayınlamayı planlıyordum. Ancak son günlerde özellikle bugün oldukça büyük haberler ortaya çıktı. O yüzden bu videoyu acilen güncelleme gelmeden önce yetiştirmek istiyorum. Öncelikle teşekkürler. İlk videom beklediğimden çok daha fazla izlendi ve çok olumlu yorumlar aldı. Gerçekten hoşunuza gitmesine sevindim. Eksikleri vardı elbet ancak bunları da gidermeye çalışacağım. Eksik gördüğünüz kısımları yorumlarda belirtebilirsiniz. Emin olun yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Ayrıca Discord adresimizin linki de açıklama ve yorumlar kısmında bulunuyor. Ufaktan orada da büyümeye çalışıyoruz. Yakında Discord'da sizleri güzel etkinlikler bekliyor olacak. Katılmanızı tavsiye ederim. Evet, hazırsanız başlayalım. İlk olarak önceki videoda yanlış aktardığım bir konu vardı. Bu arada güncelleme diyorum çünkü bazıları yeni bir oyun çıkacağını düşünüyor. Hayır arkadaşlar, yeni bir oyun çıkmıyor. Hali hazırda bulunan CSGO büyük bir güncelleme alacak ve yeni oyun bu şekilde oynanabilir olmuş olacak. Evet, halen beklenti bu yönde ve muhtemelen bu şekilde olacak. Ancak henüz resmi bir açıklama bulunmuyor. Ve resmi bir açıklama olmadığı için tüm bunlar söylentilerden ve sızıntılardan ibaret. Aslında sızıntı ve söylentiden bir tık, hatta bayağı bir tık ötede, ancak hiçbir bilgi resmi değil sonuç olarak. Şimdi gelelim yeni gelişmelere. İlk olarak size SteamDB sitesinden bahsedeyim. SteamDB yani Steam Database. Türkçe meali Steam Veri Tabanı. Bu sitede Steam'de bulunan tüm oyunlar, DLC'ler, bunların fiyat geçmişleri, oyuncu sayıları, gelen güncellemeler ve daha birçok şey hakkında bilgi mevcut. Ve hatta oyunlara henüz gelmemiş olan güncellemeler hakkında bile bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Ki aynen de böyle oldu. Benim geçen hafta paylaştığım videodan hemen sonra gece saatlerinde CSGO'nun DLC sayfasına yeni bir dosya eklendi. Tabii ki de DLC sayfası derken SteamDB üzerinde bulunan DLC sekmesinden bahsediyorum. Ve bu dosya hemen ertesi gün tekrardan güncellendi. Ve bugün ise tekrar güncellendi. Yani videodan bu yana toplamda 3 defa güncelleme aldı. Tabii bu güncellemeler unknown yani bilinmeyen anlamına gelen bir dosya ismiyle gözükmekte. Bunun sebebi ise güncellemenin henüz Valve tarafından ilan edilmemiş olması. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafta altta bulunan 234 ID'si ile başlayan dosyaların hepsi geçtiğimiz günlerde eklendi. Ve gördüğünüz üzere herhangi bir bilgi, isim veya dosya boyutu yazmıyor. Sadece eklendiğini biliyoruz. Her neyse, bu haber ilk video yayınladığımdan bu yana gerçekleşen en büyük ikinci sızıntıydı. Oyunun bugün veya en kötü ihtimalle bu hafta güncelleme alabilecek olması hakkında bilgi sağlayan en büyük ilk sızıntıyı ise birazdan sizlere aktaracağım. Ancak öncesinde diğer haberlerden de kısaca bahsedeyim isterseniz. Belki de siz de bu esnada dünyanın en büyük YouTuber olabilmem için bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bence güzel anlaşma. CSGO bir TikTok hesabı açtı. Aslında bir önceki videoyu paylaştığım sıralarda bu hesabı zaten açmışlardı. Ancak ben sanırım fark etmemişim. Henüz herhangi bir paylaşım bulunmuyor. Ancak muhtemelen oyunun reklamını TikTok üzerinden de yapmayı planlıyorlar. CSGO tekrar ve tekrar durduk yere kendi oyuncu rekorunu anlık 1.416.861 kişiyle kırdı. Aylardır güncelleme falan almayan oyun rekorlar kırıyor. Bir de Source 2 çıkarsa kim bilir neler olacak.
Dota 2'ye bir güncelleme geldi. Şimdi Dota 2'ye gelen güncelleme ne alaka diyecek olabilirsiniz ve haklısınız. Valve'ı anlamak gerçekten ama gerçekten çok zor. Ama Dota'ya gelen güncellemenin içeriğinde CSGO ile alakalı kodlar fark edildi. Bunlardan birisi de in Jump Throw Release kodu. Bu kodu aktif bir şekilde CSGO oynayanlar anlayacaktır. CSGO'da zaman zaman elinizdeki smoke, flash, molotov veya el bombasını zıplayarak atmanız gerekebiliyor. Ve bunun için de CFG'ye eklenen ekstra bir kod kullanılıyordu. Örneğin ben alt tuşunda Jump Throw komutunu kullanıyorum. Elimde herhangi bir bomba varken pimini çekip beklettiğim esnada alt tuşuna basarsam karakter zıplayarak bombayı fırlatıyor. Bu zıplama ve bombayı fırlatma işlemi aynı anda gerçekleşiyor ve bu sayede bomba maksimum menziline ulaşıyor. Artık bu kod sayesinde bu özelliğin direkt olarak oyun içi ayarlara geleceği düşünülüyor. Bir diğer haber ise CSGO'nun 1.6'nın efsane haritalarından olan The Tuscan için 150 bin dolarlık ödeme yapması. Ayrıca yakın zamanda aktif rekabetçi havuza giriş yapan The Anubis için de 150 bin dolarlık bir ödeme yapmışlar. İlgili dokümanı şu anda ekranda görüyorsunuz. Source 2 güncellemesiyle aktif rekabetçi harita havuzunun da yenileneceği, eklemeler, çıkarmalar ve güncellemeler olacağı söylenmekte. Aylar önce bu konu hakkında sızan bilgiler tekrardan gündem oldu. Yenilenecek ve eklenecek haritalar arasında The Overpass alt S2, The Short Dust alt S2, The Lake alt S2, The Inferno alt S2, AR Shoots alt S2, CS Italy alt S2 ve birçoğumuzun özlemle beklediği The Cobble alt S2 bulunmakta. Burada belirtilen S2'ler herkesin anlayacağı üzere Source 2 olmakta arkadaşlar. Tabii ki bu yalnızca bu haritaların yenileneceği anlamına gelmiyor. Muhtemelen her haritada irili ufaklı değişiklikler olacak. Evet, şimdi gelelim en büyük habere. Biraz önce SteamDB sitesinden ve sitede bulunan CSGO sayfasından bahsetmiştim. Ve gelecek olan güncellemeleri henüz gelmeden görebildiğimizi, aynı zamanda biri bugün toplamda 3 defa olmak üzere CSGO'nun DLC kısmının güncelleme aldığını söylemiştim. Bugün gelen güncelleme Developer Pre-Release olarak eklendi. Türkçe'ye çevirirsek geliştirici ön sürümü diyebiliriz. Yani güncelleme 1 saat sonra bile gelebilir. Developer Pre-Release olarak beliren bir güncellemenin genellikle birkaç saat içerisinde geldiği söyleniyor. Ancak bu defa muhtemelen gece veya akşam saatlerinde kalacak. Bunun ise iki sebebi var. Birisi CSGO oyuncularının yoğun bir şekilde bulunduğu Avrupa bölgesinde sabah saatlerinde insanların işte veya okulda olması. Bir diğer sebebini ise şu an ekranda görüyorsunuz. Bu CSGO'ya gelen güncellemelerin ısı haritası. Yukarıda bulunan 0'dan 23'e kadar olan kısımlar saatler, solda ise Monday, Tuesday şeklinde günleri görüyorsunuz. Anlayacağınız üzere en çok güncelleme gece saatlerinde ve salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinde gelmiş. Özellikle büyük güncellemeler gece saatlerinde ve hafta içi gelmekte. Ufak tefek güncellemeler ise günün farklı saatlerinde veya farklı günlerinde gelebiliyor. Evet, bahsedeceklerim bunlar. Bana soracak olursanız Source 2'ye geçiş çok önemli. Güncelleme ile gelecek olan yeniliklerden ziyade oyunun artık daha çok oynanacağı, güncellemelerin daha sık geleceği, kısacası oyunla daha çok ilgileneceğini düşünüyorum. Source 2 motoruna geçiş demek oyunun temellerinin, altyapısının daha sağlam olması anlamını taşıyor. Bu sayede CSGO eskisi gibi sürekli güncellemeler aldığı zamanlar dönüş sağlamış olacak. En azından ortada hiçbir yenilik yokken değil, bir şeyler varken oyuncu rekorları kırmış olacak. Kısacası kral yeni gelmeyecek, geri gelecek.
Yaz bunu, güzel laf bu.
İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kanal şu anlık sadece CSGO odaklı gibi ilerliyor, farkındayım. Uzun zamandır Counter oynuyorum ama yalnızca Counter oynamıyorum. Birçok oyun türüne ilgim var ve aktif bir şekilde oynamaktayım. Aklımda farklı oyunlarla alakalı videolar ve farklı video konseptleri var. Yakında bunları da sizlerle paylaşmaya başlayacağım. Özellikle Twitch yayınlarında CSGO olmak üzere farklı oyunların yayınlarını yapmayı da planlıyorum. Zaten eskiden yayın açtığım bir Twitch kanalım vardı. Yakında orada da yayınlara başlayacağım. Şimdiden yerinizi almak için açıklama ve yorumlarda bulunan linki kullanabilirsiniz. Discord kanalımızın linki de gene aynı şekilde aşağıda mevcut. Aramıza katılarak büyümemize yardımcı olabilirsin. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Belki senin sayende dünyanın en büyük YouTuber olabilirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.